Ee, daha önce yapmış olduğum beş soruda e, şey beş kuralla tense videosu, e, şey tense soruları çözümü videosu YouTube'da en çok izlenen videom e, ve çok fazla da oradan bana takipçi getiren bir videoydu. Şimdi onun P D F'sini ben kaybetmiştim. Herkes de soruyordu hocam P D F'si var mı yok mu falan diye. E, bundan dolayı bunun yeni versiyonunu hazırladım. Ee, bu yeni versiyonunu da ilk kez sizle birlikte çözeceğiz. Bu yeni versiyonu da tamamen çıkmış sorularla birlikte, e, hazırladım. Kurallara baka baka bu soruları çözeceğiz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda bakın recent times ifadesini görüyoruz. Recent times. Recent times gördüğümüzde ne yapmamız gerekiyordu? Have has verb üç yapmamız gerekiyordu. Recent ifadesini gördüğümüz zaman have has verb üç yapmamız gerekiyordu. Recent, recently gibi kalıplar. Bakın şurada üçüncü kuralımız. Recent ve recent gibi kalıpları gördüğümüzde have has verb üç yapıyorduk. Have has verb üç de nerede? Bakın Bursa seçeneğinde. Have taken up. Bakın çıkmış soru. Hatta son dönemlerde ya iki bin yirmi iki olacak ya iki bin yirmi üç olacak. Ee, YÖKDİL'de çıkmış bir soru. Hemen de cevabı buluyoruz. Son zamanlarda birkaç önemli bilim insanı yaşanabilir gezegenlerin var olup olmadığı sorusunu, e, araştırmaya başladılar diyor. Take up, e, böyle bir hobi edinmek, e, bir şey, e, bir şey yapmaya başlamak gibi bir anlamı var take up'ın. Burada da bu soruyu sormaya başladılar şeklinde cümleyi çevirebiliriz. Recent times, recently, recent, bunlarda ne yapıyorduk? Have has verb üç kullanıyorduk. Şurada bir ufak detayımız vardı. Bunu da unutmayalım. Bakın şurada ne demiştik? Recent'tan sonra isim gelirse, işte studies gibi, research gibi isimler gelirse have has verb üç ya da present simple kullanılabiliyor. Ama zaman ifadesi gelirse burada olduğu gibi sadece have has verb üç düşünüyoruz. Bunu unutmayalım. Arkasından başka bir zaman şey kelime gelirse, zaman ifadesi dışında herhangi bir kelime gelirse have has verb üç ya da present simple tense kullanabiliriz. Ama arkasından zaman ifadesi varsa have has verb üçü yapıştırıyoruz. Unutmayalım. İkinci sorumuz all living things diyor bakın. All living things. Tüm yaşayan canlılar diyor. Tüm yaşayan canlılar. E ben bunu gördüğümde, tüm yaşayan canlılar ifadesini gördüğümde Ne düşünüyorum? Bu bir genelleme diye düşünüyorum. Çünkü ne var cümlemde? Çoğul isim var. Çoğul isimler olduğunda cümlemizin başında çoğul isim var. Çoğul isimler olduğunda bu genellemedir demiştik. Zaten Earth diyor, the living things diyor. Bunlardan dolayı da bilimsel olduğunu anlıyoruz. Yani cümlemizin ne olması gerekiyor? Present olması gerekiyor. Cümlemizin present olması gerekiyor. Şimdi bu sorunun ilk tarafında kısaltmalar var bakın. To have verb üç, to be inhabiting, to inhabit, inhabiting ve having inhabited. Bunlar kısaltma. Şimdilik ben kısaltma kurallarını bilmiyorum. Neye göre çözeceğim bunu? Cümlenin ikinci tarafına göre çözeceğim. Bakın bir de always'i de koymuşlar buraya. Always'i görünce de zaten present yapıyoruz. Bunu unutmayalım. O yüzden şu cümlenin ikinci tarafındaki geçmiş zaman ifadelerini eliyorum. Formed gitti. Would always form gitti. Had always formed gitti. E gelecek zaman da kullanmıyorum. Gelecek zamanı da eledim. E geriye ne kaldı bakın? Deniz seçeneği kaldı. Yani şu ilk taraftaki kısaltma olayını bilmesem de, hani bu kısaltmanın sorusu nasıl çözülüyor bilmesem de şu ikinci taraftaki kurala göre ne yapıyorum? Sorunun cevabını buluyorum. Genelleme var, bilimsellik var cümlemizde. Bu yüzden buranın present olması gerekiyor. Present simple olabilir, present continuous olabilir, present perfect olabilir, present modal olabilir. Dört tane alternatifimiz var. Ama geçmiş zaman, would, had, verb üç ya da gelecek zaman olmaz. Ne yapıyorum? Onları eliyorum. Geriye ne kalıyor? Have always formed ifadesi kalıyor. Buradaki inhabiting relative clause kısaltma. Relative clause nedir? Sıfat cümlesidir. Yani yapan, eden anlamını veren cümlelerdir. Relative clause dediğimiz cümleler. Burada da diyor ki inhabit kelimesi yaşamak demek. Bir yerde yaşamak demek inhabit. Dünyada yaşayan tüm canlılar diyor cümlemizde. Dünyada yaşayan tüm canlılar. Bunun orijinal hali, orijinal hali şöyle. Which inhabit. Aslında bunun orijinal hali bu. Which inhabit. Bunu kısaltıyor. Bu which'i atıyor buradan. Bunun sonuna da bir ing ekliyor. Inhibiting, inhabiting diyor. E, dünyada yaşayan tüm canlılar diye bir tamlama yapıyor. Bunu zaten e, relative clause konusunu gördüğümüzde göreceğiz. Ama buradaki önemli olan detay şu ikinci taraf. Bakın çok basit bir şekilde çözülüyor soru. Ee, bunları kaçırmıyoruz. Özellikle sınavlarda bu tür soruları kaçırmayacağız.
Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz. According to a two thousand thirteen study, when nokta nokta on athletes after intense physical ex- exercise, participants who three point one gram of ginger per day experience significantly reduced muscle soreness. Peki kuralımız ne burada? Hadi bunu size sorayım. Evet, bir kişi hariç herkes doğru cevap verdi. Burada görmüş olduğumuz üzere iki bin on üç demiş. iki bin on üç dediği için maceraya girmeden ne yapmam gerekiyordu? Verb iki yapmam gerekiyordu. Şimdi ilk tarafta yine bakın kısaltma var. Ama benim ilk tarafla işim yok. Şu ikinci tarafa bakıyorum. Hatta bakın burada elimi güçlendiren bir yapı daha var. Experience diyor. Burada zaten bir verb ikiyi de kullanmış. O zaman benim de burada ne yapmam lazım? Verb iki kullanmam lazım. Çünkü iki bin on üç yılında yapılan bir çalışmadan bahsediyor. iki bin on üç yılında yapılan bir çalışma geçmiş zaman. Bundan dolayı verb iki yapmam lazım. Verb iki nerede? Aydın seçeneğinde. iki bin on üç yılındaki bir çalışmaya göre atletlere yoğun bir fiziksel egzersiz sonrası test yapıldığında, yine bakın burada bir kısaltma var. Test yapıldığında şeklinde kısaltıyoruz bunu. Pasif bir kısaltma bu. Bunu dediğim gibi kısaltmalarda göreceğiz. E, günde üç nokta bir gram zencefil içen, zencefil alan katılımcılar e, kaslarının, kas yorgunluğunun yaşaması konusunda e, daha az kas yorgunluğu yaşadılar diyor. Büyük oranda daha az kas yorgunluğu deneyim ettiler diyor. Doğru yanıtımız Aydın seçeneği. Demek ki günde üç nokta bir gram zencefil içersek kas yorgunluklarımız azalıyormuş. Böyle sürekli yorgunluk yaşayan, e, kişilere duyurulur. Bakın bu soruda da ilk tarafta bir kısaltma vardı ama kısaltmaya gerek duymadım. Hemen ikinci tarafta iki bin on üçü gördüm. Verb iki yapıştırdım. Dördüncü sorumuz. Bakın burada yine bilimsellik var, tanım var. A plant diyor bakın burada. A plant diyor. A plant dediği için ilk tarafın ne olması lazım? Present olması lazım. Bundan dolayı would be used'u götürdüm. Was used'u götürdüm. Bunlar geçmiş zaman. Present olanlar Aydın, Ceyhan ve Deniz seçeneği. İkinci tarafa baktım. İkinci tarafta da in the past diyor bakın.
In the past diyor. In the past dediği için ikinci tarafın ne olması lazım? Macerasız verb iki olması lazım. Ya da onun pasif hali olan was prescribed olması lazım. Pasifleri bir sonraki konuda göreceğiz zaten. Ee, bundan dolayı ne yapıyoruz? Geçmiş zaman yapıyoruz. Was being prescribed. I N G var. Eledim. Macerasız. Verb ikiye gideceğim. Denizli'nin ikinci tarafı zaten present. Eledim. Geriye ne kaldı? Ceyhan seçeneği kaldı. Was prescribed, has been used. Şimdi burada ayrıca bakın ne var? For hundreds of years ifadesi var. For hundreds of years. Yüzyıllar boyunca diyor. Yüzyıllar boyunca dediği için bir süreç var. Süreç olduğu için de have has verb üç kullanmam gerekti. Has been used dedim. For hundreds of years şeklinde bir ifade verildiğinden dolayı e, doğru yanıtımız da Ceyhan seçeneği oldu. Demiş ki burada cümlede yüz binler, yüzlerce yıldır Avrupa'da halk arasında e, yoğun bir şekilde kullanılan bir bitki olan arnika, geçmişte dizanteri ve gut hastalığının tedavisi için ilaç olarak yazılırdı demiş, reçete edilirdi demiş. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği. Şimdi bakın cümlede pasiflik var. İki tarafta pasif. Bir sonraki gramer konumuz aktif pasif konusu. Ama zaten bütün seçenekler pasif olarak verilmiş. Hani o yüzden buraya aktif mi gelir pasif mi gelir ikileminde kalmıyoruz. Direkt normal tense sorusu gibi soruyu çözüyoruz. Evet, beşinci sorumuz. Sorumuzda ne var? Bir zaman bağlacı var bakın. Long before. Bir zaman bağlacı var. Zaman bağlacı olduğundan olması gerekiyordu? Zaman uyumu olması gerekiyordu. Şimdi A, B seçeneği were developing, have invaded. B'yi eledim. C seçeneği have developed, had invaded. Birisi present perfect, diğeri past perfect. Ne yaptım? Bunu da eledim. Geriye ne kaldı? Aydın, Denizli, Edirne seçeneği kaldı. Şimdi yan yana gelmeyen ikililer vardı. Yan yana gelmeyen ikililer vardı. Onlardan birisi neydi? İki had verb üç yan yana gelmez diye bir kuralımız vardı. İlk gün tense konu anlatımlarını anlatırken bahsetmiştik. İki tane had verb üç zaman bağlacı varsa yan yana gelmez demiştik. Bir tarafı mutlaka verb iki olması gerekiyor demiştik. O yüzden Aydın seçeneğini de eliyorum. Elimde ne kaldı? Denizli ile Edirne seçeneği kaldı. Before ne demek? Önce demek. Ne diyor yani cümlede? Avrupalılar bu topraklara, bu toprakları istila etmeden önce. Yani geçmişte bir olay olmuş.
Avrupalılar bu toprakları istila etmiş. Bundan daha öncesini istiyor benden. Yani geçmişin geçmişini istiyor. Bu durumda bu boşluğun ne olması lazım? Had verb üç olması lazım. Had verb üç neydi? Geçmişin geçmişi demekti. Geçmişte olan bir olaydan çok daha öncesini anlatıyorsak ne yapıyorduk? Had verb üç kullanıyorduk. Bundan dolayı Denizli'yi de eliyorum. Geriye ne kalıyor? Edirne seçeneği kalıyor. Şimdi çoğu kişi şey diyor. İşte Y D S eski Y D S değil. İşte böyle tense uyumundan soru çözülmüyor falan filan diyorlar. Ama oluyor bakın işte. Biraz önce present arıyorduk. dört seçenek past'tı. İşte burada zaman uyumuna baktık. iki seçenek eledik. Yani bu kurallar hala devam ediyor. Hani sadece bunu görmek gerekiyor. Birazcık daha cümleler uzun olduğu için ya işte çıkmıyor diye düşünüyorlar ama çıkıyor. Hani bu sorular, bu mantık hala devam ediyor. Yani şurada bakın çoğu soruyu, e, hiç çevirmeden halledebiliyoruz. Bundan dolayı da doğru yanıtımız burada Edirne seçeneği. Avrupalılar bu toprakları istila etmeden önce Native American kabileler ve topluluklar kendi dinlerini ve politikal, politikal görüşlerini geliştirmişlerdi, oluşturmuşlardı diyor. Doğru yanıtımız Edirne seçeneği olacak. Altıncı sorumuz. London, the oldest and most comprehensive subway system in the world today. Bakın today var. O zaman şu birinci boşluğumuzun ne olması lazım? Present olması lazım. Had gitti. Gelecek zaman gitti. Has had olabilir. Present perfect. Has olabilir. Present simple. Is having olabilir. Present continuous. Cümleyi and ile bağlamış. All of the city's train stations demiş. Çoğul özne vermiş. Şehirdeki tren istasyonlarının tamamı demiş. Yani genelleme devam ediyor. Genelleme devam ediyor. Bu yüzden bu ikinci tarafın da ne olması lazım? Present olması lazım. B'nin ikinci tarafı could have been verb üç. Denizli'nin ikinci tarafı may have been verb üç. Bunlar past modal'lar. Could have verb üç past bir modal. Mış olabilir demek. May have verb üç o da past bir modal. O da mış olabilir anlamını veriyor. E geriye ne kalıyor? Ceyhan seçeneği kalıyor. Has ve can be reached ifadeleri burada bize doğru cevap veriyor. İki tarafta present simple. Diyor ki cümlemizde Londra dünyada bugün en eski ve en kapsamlı tramvay sistemine sahiptir. Ve şehirdeki bütün tren istasyonları e, bu tramvay sistemiyle, tramvay yoluyla ulaşılabilir demiş. Doğru yanıtımız C seçeneği.
Subway kelimesini oyundan bilirsiniz. Benim öğrenciler hiçbir kelime bilmezler. Subway görünce o hocam bu tramvay demek, tren demek diyorlar. Subway Surf diye bir oyun vardı. Onu oynayanlar. Tabi onlar Subway demiyorlar. Subway diyorlar. Subway Surf. Subway Surf diyorlar. Tabi bunu benim oğlum da diyor. Subway Surf diyor. Böyle bir iç geçiriyorum o Subway Surf dediği zaman. Evet, yedinci sorumuz. Ne var cümlede? That var. Cümlemizde that var. O zaman ne yapacağım? That kuralını kullanacağım. Öncelikle ne diyorduk? That'ten önce, bakın that kuralı burada. That'ten önce will, would, had verb üç, ing'li ifade gelmez. A seçeneğinde would var. Götürdüm. C seçeneğinde had verb üç var. Götürdüm. Diğerleri that kurallarına uygun. Geçmiş zaman vermiş, geçmiş zaman vermiş. Present gelecek zaman, present burası da yine present modal şeklinde verilmiş. Yani bunlarda herhangi bir zaman farklılığı, uyumsuzluk yok. Şimdi mounting evidence diyor. Gitgide artan kanıtlar diyor. Mount kelimesi normalde dağ demek biliyorsunuz. Mount Everest, Everest dağı mesela. E, fiil olarak kullandığımızda artan, üst üste yığılan anlamını verir. Mounting evidence dediğimiz zaman da artan kanıtlar göstermektedir ki diyeceğiz. Bu yüzden cümlemizin ne olması lazım? Present olması lazım. Çünkü bilimsel bir şey anlatıyorum burada. Bilimsel bir şeyden bahsediyorum. Bundan dolayı suggested'ı götürüyorum. Denizli ile Edirne seçeneği kalıyor elimizde. Alzheimer's disease caused by inflammatory immune response to pathogens that afflict brain tissue. Burası da zaten present simple bakın. Afflict demiş, present simple vermiş bize. O zaman iki tarafında ne olması lazım? Present olması lazım. Yani gelecek zamanın burada işi yok. Doğru yanıtımız ne olacak? Edirne seçeneği olacak. Gelecek zamanlık bir durum yok. Bilimsel bir açıklama yapıyoruz. Bilimsel şeylerde ne yapıyorduk? Present simple, present perfect, present continuous, present modal yapıyorduk. Burada could be, present modal. Could'un şöyle bir özelliği var. Could hem past olarak kullanılabiliyor hem present olarak kullanılabiliyor. Past olarak kullandığımızda eskiden yapabilirdim demek. Mesela I could run faster in the past. Geçmişte çok hızlı koşabilirdim diyorum. Geçmişte yaptığımız bir yeteneği anlatmak için kullanabiliyoruz.
Present modal olarak kullandığımızda ise olasılık bildiriyor. Mesela burada demiş ki Alzheimer hastalığı iltihaplı bir bağışıklık sistemi e, tepkimesinden kaynaklanabilir diyor orada. İhtimal var, olasılık var. Doğru yanıtımız Edirne seçeneği olacak burada. Sekizinci sorumuz. Sekizinci sorumuz. Şimdi bakın dün gördüğümüz since kuralı. Dün gördüğümüz since kuralı. Bakın gördüğümüz kuralların hepsi burada karşımıza çıkıyor. İlk önce bin sekiz yüzlerden bahsetmiş. Daha sonra since then demiş bakın. Since then demiş. Dün since kurallarını dörde ayırmıştık. Bu dördüncü kuralıydı. Öncesinde geçmiş zaman verir. Sonra since then der. Arkasından have has verb üç kullanır demiştik. Burada da bunu yapmış. İlk önce bin sekiz yüzlerden bahsetmiş. Buranın geçmiş zaman olması gerekiyor. Sonra since then demiş. Buranın have has verb üç olması gerekiyor. Bunu veren hangi seçenek? Bursa seçeneği. Was done ve have used. E, tarihin başlangıcından bin sekiz yüzlere kadar dünyadaki işler el aletleriyle yapılıyordu. O zamandan beri insanlar, yani bin sekiz yüzlü yıllardan beri insanlar, e, işleri yapmak için makineleri kullanmaktalar. Bu da iş gücünde büyük bir artışa neden olmakta, fazlalığa neden olmakta diyor. Geçmiş zamanı verdi, was done şeklinde, diğer tarafta have used diyerek present perfect'i verdi. Bakın since kuralı, since kuralından da sormuşlar sınavda. Since kuralını bildik mi soruyu çözüyoruz. Evet, açıklıyorum soruyu. Şimdi that kuralı der ki bu that'ten önce had verb üç kullanmayın. Bursa gitti. Bursa diyenler elendiler. Will kullanmayın. C gitti. I N G'li yapı kullanmayın. E gitti. Hatta birileri ilk önce E deyip sonra D dediler. <laughs> Evet, bunları eledik. Had verb üç, will ve I N G'li ifade gitti. Elimizde ne kaldı? Aydın'la Denizli seçeneği kaldı. Aydın'la Denizli seçeneği kaldı elimizde. Reveals present simple, has revealed present perfect. Oraya ikisi de olur. Yani ikisini de koysanız sırıtmaz. Şimdi ikinci tarafa bakacağım. İkinci taraf ne olacak acaba? Has belonged mu? Belonged mu olacak? Şimdi burada diyor ki Ee, Mongolanthropus adıyla bilinen bir kafatasının yeni olarak tarihi göstermektedir ki, tarihi göstermektedir ki o bir zamanlar düşünülenden sekiz bin yaş, sekiz bin yıl daha yaşlı ve aslında modern insana aitti diyeceğiz. Burada, e, ikinci tarafta hala devam eden bir durumu anlatıyoruz. Hala devam eden bir durumu anlattığımız için de doğru yanıtımız Aydın seçeneği olacak. Has belonged ifadesi. Şimdi geçmiş zaman kullanamayız çünkü bu kafatası hala devam ediyor. Hala var. Hala varlığını sürdürüyor. Bundan dolayı past kullanmayacağız. Ee, present, present perfect kullanacağız. Çünkü devamlılığı sürüyor. Doğru yanıtımız da Aydın seçeneği olacak. Evet, onuncu sorumuz. Tea diye başlamış cümlemize. Tea, an expensive luxury in Britain, so expensive that it was kept under locked until the nineteenth century. Bakın on dokuzuncu yüzyıla kadar diyor. Geçmiş zaman var burada. Present olan şu Aydın seçeneğini bir götürürüm. Diğerleri bakın hep past öğelerden oluşuyor. Şimdi on dokuzuncu yüzyıla kadar dediği için bakın hepsi past. Ama ne yapacağım? Hiç maceraya girmeyeceğim. Yok past continuous'muş, would'muş, used to'ymuş, should'muş, might'mış. Onlar kendi aralarında takılsınlar. Ben ne yapıyorum? Gidiyorum paşalar gibi Edirne seçeneğini işaretliyorum. Hiç girmiyorum o toplara. Hiç maceraya atılmıyorum. Direkt on dokuzuncu yüzyılı görüyorum. Arkadaşım maceraya girmem ben diyorum. Verb iki yapıştırıyorum oraya. Doğru yanıtımız Edirne seçeneği oluyor. Bakın böyle sorularda kafanızı karıştırmıyorsunuz. Ona buna, e, atlamıyorsunuz. Sadece verb ikiye odaklanıyorsunuz. Verb iki kazandırır. ÖSYM verb iki sever. Evet, on birinci sorumuz. As the interna- internationalization of business life dramatically throughout the world. Genel bir cümle var bakın burada. New kinds of requirements, yine çoğul özneler var. Internationalization demiş. Söylemesi de çok zor. Ee, bunlardan dolayı present yapmamız gerekiyor. A seçeneği iki tarafta past. B seçeneğinin ikinci tarafı past. Denizli iki tarafı da past. Edirne iki tarafı da past. Ve geriye ne kaldı? Ceyhan kaldı. İş yaşamında uluslararası Uluslararasılaşma diyebiliriz. Ulusallaşma, uluslararasılaş <laughs> söyleyemedim. Tekerleme gibi. Yani şeylere açılma. Farklı farklı ülkelere açılma diyelim biz ona. Dünya çapında önemli oranda arttığı için diyor. E, yeni türden gereklilikler e, işçilerin görev performanslarında uygulanıyor demiş. Diğer kültürlere de adapte olabilmeleri için işçilerin görev performanslarında yeni gereklilikler uygulanıyor diyor. Doğru yanıtımız burada Ceyhan seçeneği olacak. Has increased ve are being set. on ikinci soru. Yine that kuralı var bakın. That'i gördüm. That'ten önce had verb üç gelmez. Götürdüm. Gelecek zaman gelmez. Götürdüm. Bursa, Ceyhan, Denizli kaldı. Şimdi present olursa devamına had verb üç ya da would gelmiyor da bakın C maddesi. That'ten önce present varsa that'ten sonra would ve had verb üç hariç her şey gelir. Yani would'la had verb üç gelemez. Ancak B'de had verb üç vermiş. Bu yüzden B'yi eledim. C suggested geçmiş zaman. Eğer that'ten önce past bir ifade varsa that'ten sonra da past olmalıdır demiştik. Have turned present bir yapı. Bundan dolayı bu seçeneği de eledim. Geriye ne kaldı? Deniz seçeneği kaldı.